Evet arkadaşlar, merhabalar, bugün sizlerle birlikte e, futbol videosu çekiyoruz. Dün dediğim gibi e, futbol videosu çekecektim. Dün oynadım, bugün de oynuyorum. Şimdi hangi takımlar olacağım onu düşünüyorum. Hmm, düşünelim düşünelim. Arkadaşlar siz hangi takımsınız? Yani beni biliyorsunuz, ben Galatasaraylıyım. Bugün Fenerbahçe Galatasaray yok ya, onu izlediniz zaten. Bazılarınız izlememiş, görmüyorum ben. En son baktığımda izlememişsiniz. Şimdi bakalım hangi takım olacağız. Düşünelim, düşünelim. Hmm. Beşiktaş mı olsam? Yok ya. Hangi takım olsam? Milli takım mı? Aa, eşek arısı var canlı. Lan kocaman lan. Eşek arısı mı? Kocaman. Hadi benim takım olmayacağım. Ben sesim ya çok. Şimdi Avrupa zaten her gün her gün Avrupa takımları oluyor. İspanya. Olmaz ya. İngiltere. Fenerbahçe şey yapalım. İzleyenler der ki yeter lan, ne Fenerbahçe seviyorum. Arkadaşlar Fener'i seviyorum da Galatasaray. Hmm. Rakip. Ee, beyler şey nerede o takım? İsmini unuttum. Bütün liglere bakacağım. Avengers bu. Oğlum burada da değil. İsmini unuttum ya. Nico Williams oynuyor hatta. On takım lan. Arkadaşlar Nico Williams hangi takımda oynuyordu? Unuttum ben. Onun oynadığı takım neydi? Bir takım değil. Burada hiç olmaz. Trendyol'da değil. İspanya değil. İtalya. Burada hiç olmaz. Nico Williams. Takımı neydi? Buraya baktık. Danimarka. Arkadaşlar onun oynadığı takım neydi? İki dakikalık bir Google'dan soracağım. Hangi takımda? Atletico Bilbao, ha, Atletico Bilbao. Atletico Bilbao hangi ligde? Avrupa Ligi'nde değil, Güney Amerika. Oğlum hiç olmaz ya. Abarttım ben, hangi buraya girdim. Arkadaşlar o zaman Fenerbahçe Trendyol'da gireceğiz. Hangi Kasımpaşa? Eee hangi Hadi Kasımpaşa olsun. Arkadaşlar bu maçta bir maç bu maçta bir maç oynayacağım. Çünkü şöyle yine futbol videosu çekmiş miydim? Her neyse çektim, çektim, çektim. Hmm, kadroda değişikliğe bakalım. Arkadaşlar bu kim? Burak Kabaca. Hmm, neyse devam edelim.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar.
Onu biliyor musun? Trabzon, e, Trabzonspor Lig'de Galatasaray Trabzonspor maçında bir tane adam şey diyor spiker. Durcan.
Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı.
Bakalım. O maçtan adam akıllı seyredemedim ya. Okul yüzünden. dokuzda yatıyorum abi. Bu ne ya? Pardon dokuz buçukta yatıyorum.
Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu.
Bu nasıl iş?
Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor.
Spikerin sesini hiç sevmiyorum spikerin ya. Ben de zannediyorum şu normal spikerler var ya, oyunu öyle bir güncelleme yaptılar ilk duyunca.
Bizi güzel bir maç bekliyor.
Bir açtım. İlk başta azıcık heyecanlandım. So, e, az sıkıldım spikerden.
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun neden önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün.
Haydi oradan bir şut mu?
Şut deneyecek.
Of, amma sert ya.
Sert vurdu.
Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı.
Sinan Bolat.
Yazık oldu açıkçası.
Ben de Polat Alemdar.
Yasin Özcan. Yusuf İnci.
Benim oynayışa bak.
Berhunes. Tadic.
Ortaya geçin.
Kurtulmayı başardı. Bir kafa.
Of.
Gol! Fenerbahçe'nin golü.
İzlemeye gerek yok, izlemeye gerek yok. Normal bildiğiniz bir kafa.
Ve öne geçiyorlar.
Uçan kafa.
Fenerbahçe kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Arkadaşlar size bir şey soracağım. En sevdiğiniz YouTuber kim? Benim en sevdiğim YouTuber Nevzat Özkoç.
Fenerbahçe harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı.
Ondan sonra Öylesi Hoca. Sonra başka ne vardı lan?
Ben Unes.
Bir Minecraft Forgery. Sonra Sihirli Annem.
Kasımpaşa geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti.
Kardeş.
Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
E, kardeşimi boş ver.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
O kadar. Ah abi abi.
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor.
Ya kaleci.
Savunmanın dikkati onların üstünde.
Niye çıktın ya? Ne güzel gol atıyordum ya. Doğru ya.
Yusuf İnci. Faul.
Ne bağırıyorsun baba?
Şimdi tehlikelerin önüne geçmek için aşırı fiziksel müdahalelerde bulunmaya hazır olmaları gerekiyor.
Bazen hiç oynamak istemiyorum ama siz e, sırf sizin için oynuyorum.
Güzel bir boşluk yakaladı.
Kafaya çıktı.
Taş.
Gol!
Kaleci, kaleci kendi kendisine mi attı? Dur bir saniye.
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Gittim evet burada. Şöyle arkaya döndüm.
Buna denir işte.
Ortaya yaptım.
Topu geri alıp sağlam müdafaa.
Sanki kendi kalesine atmış gibi.
Kasımpaşa bir de buradan iki iki yapıyor.
Evet, fark iki oldu.
Ya penaltılara gidiyor.
İkinci golle öne geçen ekip yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
Penaltılardan yeniyor. Şu altı yaptığını sonra. Yapar. Ya ay benim ortamı. Nasıl orta yaptım ya?
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Nasıl? Oğlum o uzak o atmamış mı saça? Şike var hocam. Şike.
Ben Unes.
Ben kabul etmiyorum.
Yasin Özcan.
O oyuna baka baka gözüm gitti ya.
Tadic.
Geç En-Nesyri, pardon Dzeko geç.
Bir yol buldu. Ve şut!
Oo.
Durdurak bilmiyorlar. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
İyi hemen hızlıca geçti. Kanı gibi gitmedi.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
E tabi Dzeko kolay yetişmiyor.
Fenerbahçe büyük bir üstünlük kurdu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Hocam.
Etkili bir baskı koparmayı başardı.
Geç. Taç geç. Hop.
Tadic pası yakalamak istiyor.
Hop. Hop. Osayi Samu Taliş.
Dzeko!
Dzeko. Ay anasını satayım, bu nasıl şans?
Kim yetişecek? Aradan güzel bir pas geldi.
Dzeko.
Ustaca müdahale.
Dzeko.
Çok etkileyici.
Yok Cengiz Ünder.
Hajradinovic. Can Keles. İsmail Yüksek.
Maç bittiği an direkt Nevzat'ı seyredeceğim.
İyi yolladı.
Kaleci üstüne gitti ya.
Hajradinovic.
Ulan kalede Edahan olsa ne tutardı?
Ve ilk devre tamamlandı.
Zaten tutar. Zaten kaleci bu oyunda tuttu.
Eminim birçoğumuzun aklından geçen bu değildi. Gol yağmuru taraftarları etmişe benziyor.
Abi maç üç sıfır.
Tabii ki atan taraftaysanız.
Ne yapıyorsun? on sıfır mı yapayım maç?
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor.
Abartma.
Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için
Yapar yapar, benim kaç maçım dört üç bitti.
Ve top kontrolden çıkıyor.
Roş ne?
Korner.
Onu nasıl tuttu?
Değerli bir fırsat.
Bir saniye izleyeceğim. İzleyeceğim. İzlemedim ya.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Hay ben bu oyunu. Bu oyunu kim öğretti bilmiyorum. Ya Amrabat.
Taylan Aydın topu uzaklaştırmayı deniyor.
Oosterwolde.
Şansını deneyecek.
Oosterwolde.
Daha iyi performansını da görmüştük.
Oğlum iyileşti ha, iyileşti.
evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Ya aklımda şey vardı. Atletico Bilbao Fenerbahçe maçı yapacaktım. Atletico Bilbao.
Yusuf İnci.
Bir saniye ama İspanya Ligi'nde değil miydi?
Hajradinovic. Ben Unes.
Yani ee, arkadaşlar o da yarına kaldı.
Güzel yakalıyor. Kafa! Gol geldi.
Harika bir kafa vuruşu.
Dedim ben.
Karşı konulmaz davete yarışır bir bitiriş.
Dedim ben benim maçlarım dört üç biter dedim.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Ve üç bir oldu. Oğlum dünkü maç gibi üç iki bitmesin bu maçta.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor?
Aha geliyor.
Güzel bindirdi.
iki geliyor ha.
Önü açık.
iki geliyor.
Gol! Evet, evet. Şut şansı.
Evet dedim iki geliyor dedim.
Ve topu ağlara yolluyor.
iki geldi.
Usulca yaklaşıyorlar. Mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor.
Kaleci oynamayacağım. üç olur maç. Son, son dakikada dört iki yapabilirler maçı.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana.
Ya aynısını ben rakibe yapsam faul verir hemen. Ama ben yapınca
Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Kasımpaşa maça dönmek için büyük bir adım attı.
Kasımpaşa şişe de yapmıyor.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Hajradinovic.
Abi üç yapmayın ya.
Can Kerez İlerlemeyi başardı.
üç yapmayın. Allah tehlikeli geliyor bunlar ha.
Çok yaklaştı ama başarısız.
Uzun oynayacağım. Full maçı. Bütün şeyleri uzun oynayacağım.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Ben dörde atarsam rahat. Ama dört gelmiyor işte.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Ya dün maçın altı bir bitmişti ya. Beşiktaş'ta saklamıştı bir tane. Kaç bitmişti lan o maç? altı bir falan.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Ha gece on ikisinde oynamıştı. Gece on iki buçukta bitmişti.
Fırsatı değerlendirebilecekler mi?
Arkadaşlar dörde atabilecek miyim? Atamayacağım.
Yusuf İnci skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki.
Of üç geliyor ya. Hayır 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 hayır.
Maçın kalan son on beş dakikası.
Son dakikada hayır hayır.
Olmadı. İşte şu!
Atamadı. Ya
Başarısız bir deneme.
Kasımpaşa kontrataklarda çok güçlü görünüyor.
nefes nefese kaldım ha. Yiyeceğim zannettim.
Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Foul! Diego Carlos aman vermiyor.
Kasımpaşa için çok değerli bir fırsat kaçtı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Abi sus şu ağzını açma ya. Bu spikerin.
Can sıkıcı bir durum.
Biraz çıksın. Çıktı zaten abi.
Taç kullanılacak.
Çıktı zaten. Benden değil.
Substitution in progress.
Oh be. Direkt at uzaklaştır.
İsmail Yüksek topu uzaklaştırıyor.
Üç olmasın ya.
Güzel yakaladı. Tadic
Lan değil lan. Pardon.
İleriyi gördü. Ve şut geldi.
Dzeko! Dzeko!
Ve gol geliyor.
Dzeko! seksen sekiz Dzeko!
Maçın ilerleyen dakikalarında farkı ikiye çıkarıyorlar.
Dzeko! Dzeko! Dzeko'yla hat-trick.
Oldu bu iş.
Bak amma attım ha Dzeko'yla gerçekten.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Oluruna bırakmadı.
Onunla bulacak. doksan mı?
Tam köşeye bıraktı.
doksana mı vurdu?
Durdurması imkansız.
Önce kalan ne aldı sanki? Bakalım izleyelim.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
on iki dakika oldu video. Ben uzun çok istemiyorum ya videoları.
Kendini daha da geliştiriyor gibi.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor.
dört üç olamaz. Olamaz ya. Hocam olamaz.
Değerlendir bitirebilecek mi? Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Ya bir bağırmayın baba ya. Bir bağırma ya. Allah bir konuşuyorsunuz o kadar bağırarak konuşmayın. Çok bağırarak konuşuyorlar.
Kaleciden başarısız bir atış.
Ne konuşuyoruz lan şu orada ilgili olur mu?
Hedefini bulamadı. Hajradinovic.
Abi bit bit bit.
Çok güzel okudu.
Şimdi doksan sekize dün dok dün ha. Dün doksan dokuz dakika oynamışım maç.
Maç sona
Yani süre ama.
Fenerbahçe hak ettiği galibiyeti aldı.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik.
İstikrarlı, kararlı ve etkileyici bir oyunla zafere ulaştı.
Görüşürüz.